Bu camimize yapılan ikinci saldırı. Yani bunlar yani bizim buradaki devletimizin, diyanetimizin bize sunduğu, bize sağladığı bu tür halkımıza, buradaki halkımıza sunduğu dini inançlarımızı, sosyal ve kültür inançlarımızı bizi belki yıldırmaya çalışıyorlar ama biz Allah'a şükür burada her türlü din, dil, ırk bir arada yaşıyoruz. Yani bunun kimin yaptığını da bilmiyoruz. Belki görenler vardır bu caddede. İnşallah bu son olur. Bu camilere yapılan saldırıyı tabii hep beraber kınıyoruz. Bundan sonra da böyle saldırıların olmamasını istiyoruz yani. Bu camiye ikinci saldırı. İnşallah bundan sonra böyle bir şey başımıza gelmez. Tek temennimiz herhangi bir darp yok. Yazılan yazılar tabii silinir ama bizi bu amacımızdan kimse bizi yıldıramaz inşallah.